Evet arkadaşlar, <clears throat> bazen bu tür çalışmalara da gerek duyulabilir. Gördüğünüz gibi bir tane eski lastik koydum ocağımın içine. Dallarımı böyle istediğim gibi sağa sola açtım. Ortamı azotun aleyhine çevirdim burada. Bu lastik sayesinde. Ee, on beş yirmi gün bu şekilde duracak, bir hatta bir ay, hatta iki ay da durabilir. Duracak. Dallarım e, gerekli yönünü aldıktan sonra başka bir ocağa geçireceğim. Burada e, var yüz yüz elli ocak. E, tabii ki her ocağa bir lastik koymam imkanımız yok. Böyle elimizden geldiği kadar benim bu bahçemde üç beş tane var. E, gerek olan ocaklara bu şekilde koyuyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Ağaçlarıma istediğim yönü veriyorum. Lastik tutuyor onları. Rüzgardan falan da ağaçlar yaralanmıyor. Ben bunu on beş gün önce falan yapmıştım. E, video çekme şansım olmamıştı. E, e, bugün çekme şansım oldu. Hem de bir kontrol ettim. Rüzgar da oldu ondan sonra. Ağaçlar, ağaçlar yaralanmış mı diye bir kontrol ettim. Ağaçlarımda yaralanma falan yok. Gayet de mutlular. E, her taraftan güneşi görüyorlar böyle gördüğünüz gibi. Edra, et, etrafa açıldı. Yukarıdan karbon azotun aleyhine çalışıyor. Aşağıdan da aşağıdan da tabii dip temizliğini yapıp ortamı azotun aleyhine çevirdiğimiz zaman burada hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Hasat sonunda, hasattan sonra da zaten beş yaşında bu bahçe. Çok fazla öyle e, hasatla beklemiyoruz ama hasattan sonra yine çıkarılacak dallara bakacağız. Burada e, dört beş dal, hatta altı dal bırakmayı planlıyorum. İleriye dönük bir çalışma, yani bu bahçemi bu şekilde geleceğe hazırlıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün tek başıma olduğum için böyle bir video çıktı. İnşallah ileride daha detaylı anlatımlı videolarla karşınızda oluruz. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.